Vaillant Kombi arıza kodları F sıfır, F yetmiş bir arıza kodu Armotec kombinin kaloriferlere yolladığı suyu ölçme görevinde olan sensöründe arıza olduğunu belirten hata kodudur. Bu durumda sensörde sorun var, bağlantılarında problem var ya da kablosu kopuk durumda diyebiliriz. Lütfen servisle irtibata geçiniz. Servis numarası dört yüz kırk dört elli beş kırk yedi. F bir arıza kodu Armotec kombinin kalorifer tesisatına giden dönüş suyunu ölçme görevinde olan sensöründe sorun, bağlantılarında hata ya da kablosunda problem olduğunu belirten arıza kodudur. F beş arıza kodu özellikle de bacalı kombi çeşitlerinde kötü gaz sisteminin içinde bulunan gazın doğru şekilde dış atmosfere atılmasının kontrolünü yapan P T C'de sorun olduğunu ya da bağlantısında aksamalar olduğunu belirten uyarı kodudur. Lütfen servisle irtibata geçiniz. F on arıza kodu Atmotec kombinin petek tesisatına aktardığı suyu ölçme görevinde olan sensöründe sorun olduğunu veya kablolarının kısa devre yaptığını belirten hata kodudur. Atmotec kombi arıza kodları. F on bir arıza kodu Atmotec kombi ekranında bu uyarı kodu belirdi ise kalorifer tesisatına gönderdiği dönüş suyunu ölçme görevinde olan sensöründe arıza vardır ya da kablolarında kısa devre oluşmuştur. F on üç arıza kodu Atmotec kombide F on üç arıza kodu N T C sensöründe sorun, kablolarında aksama ve elektronik bağlantısında sorun olduğunu belirtir. Servisin görüp müdahale etmesi gereken bir durum olduğu için lütfen servisle irtibata geçiniz. F on beş arıza kodu bacalı tip kombilerde atık gaz sisteminin içinde bulunan atık gazın dış ortama gönderilip gönderilmediğinin kontrolünü yapan, aynı zamanda bunu anakarta bildiren P T C'sinde sorun ya da kısa devre meydana geldiğinde bu uyarı kodu belirir. F on altı arıza kodu hem Atmotec hem de Turbotec modellerinin baca tip kombilerinde hava sisteminde yer alan temiz havanın kombi içine doğru ulaşıp ulaşmadığını kontrol eden P T C'sinde kısa devre olduğunu ya da sensör arıza yaptığında bu uyarı kodu belirtmektedir.
F yirmi arıza kodu. Atmotec kombinin gidiş sensörü termik bağlantısında sorun ya da hata olduğunu bildiren hata kodudur. Kısacası limit sensöründe sorun olduğu anlamına gelmektedir. Atmotec kombide bu uyarı kodu olduğunda cihaz sürekli çalışmaktadır. F yirmi iki, F yirmi üç, F yirmi dört arıza kodu. Atmotec kombide beliren bu üç hata kodunun açıklaması da aynıdır. Yani cihazda su kalmadığını, basıncın sıfırladığını göstermektedir. Kombinin altında yer alan doldurma musluğunu açarak basıncı bir buçuk bara getirmeniz gerekmektedir. F yirmi beş arıza kodu. Atmotec kombide limit termostatında sorun olduğunu bildiren hata kodudur. Kombi soğuyana kadar beklemelisiniz. Kombi soğuduğunda normale dönecektir. Sorun bu şekilde düzelmez ise servisi arayınız. F yirmi altı arıza kodu. Atmotec kombiye elektrik akımının doğru orantıda gelmediğini bildiren hata kodudur. Atmotec kombide bu uyarı kodu olduğunda ya elektronik kartta ya da gaz valfinde sorun var demektir. F yirmi yedi arıza kodu. Gaz valfinin kapalı durumda olduğu fakat iyonizasyon alev algılama sinyalini gönderdiğinde Atmotec kombi ekranında bu hata kodu belirir. Gaz ventilinde kaçak söz konusu olabilir ya da iyonizasyon elektrotunda problem olabilir. Bu durumda tüketici olarak servisi aramanız gerekir. F yirmi sekiz arıza kodu. Atmotec kombide ateşleme başarısızlığı olduğunda bu uyarı kodu belirmektedir. Bu durumda cihazı resetleyiniz. Resetleme işleminden sonra sorun düzelmezse cihaza gaz girişi olmuyor olabilir ya da gaz valfinde sorun olabilir. F yirmi dokuz arıza kodu. Atmotec kombi çalışır vaziyette iken alev söndüğünde ve cihaz arızaya geçtiğinde bu uyarı kodu ekranda belirmektedir. Bu durumda kombi çalışır durumdan çıkar ve verim alınmamasını sağlar. Atmotec kombiye gelen gaz girişinde sorun varsa ya da gaz yetersiz kalıyor ise bu sorun yaşanır. F otuz üç arıza kodu. Hava pros-, prosestatı kontakları kapalı değil de açık kaldığı zaman Atmotec kombide bu sorun yaşanır. Bunun sebebi hava prosestatının görevini gerçekleştirmemesi, yani çalışmaması ya da baca kısmı halkalarının montajının doğru olmamasıdır. F otuz altı arıza kodu. Atmotec kombide bu uyarı kodu belirdiğinde yanma sonrası meydana gelen atık gaz çıkış işlemini algılamıyor, yani görevini yerine getirmiyor demektir. Yanma havası yeterli değilse ya da baca tıkalıysa bu sorun yaşanır. F kırk dokuz arıza kodu. Voltaj düşüklüğü sebebiyle oluşan bir sorundur. Gerilime bağlı kısa devre ortaya çıkmıştır. Bu durumda ilk önce elektrikçiden yardım almalı, voltaj ölçümü yaptırmalısınız. Voltajlar düşük ise regülatör kullanmalısınız. Voltajlar normal değerde ise lütfen servisle irtibata geçiniz.
F altmış bir arıza kodu. Atmotec kombide F altmış bir hata kodu gaz valfi hatası olarak bilinir. Gaz valfinde elektronik kartta ya da kablo grubunda sorun var diyebiliriz. Lütfen servisle irtibata geçiniz. F altmış iki arıza kodu. Gaz valfinde oluşan aksam sebebiyle anakartın etkilendiği ve arıza yaptığı anlamına gelen hata kodudur. Bu durumda tüketici olarak yapılacak işlem yoktur. Servisi arayınız. F altmış üç arıza kodu. İşlemci arızası sebebiyle elektronik kartta sorun olduğunu belirten hata kodudur. Kart hasar gördüyse cihazdan hiçbir şekilde verim alamazsınız. Servisi arayınız. F altmış dört arıza kodu. Atmotec kombinin tesisatındaki suyun hem dönüş hem de gidişini ölçerek doğru olup olmadığını kontrol eden sensörünün kısa devre yapması ya da elektronik kartta arıza olması sebebiyle kombi ekranında beliren hata kodudur. Bu durumda servis müdahalesi gerekmektedir. F altmış beş arıza kodu. Atmotec kombide elektronik kartta gereğinden fazla ısınma meydana geldiğinde cihaz arızaya geçmekte ve bu uyarı kodu belirtmektedir. F altmış yedi arıza kodu. İyonizasyon geriliminin olması ve bu yüzden de voltajları etkileyerek elektronik kartın arıza göstermesini anlatan hata kodudur. F yetmiş arıza kodu. Atmotec kombinin elektronik kartı ile ekran kartı uyuşmadığında ekranda bu uyarı kodu yer almaktadır. Kombiye müdahale edilip ekran kartı veya elektronik kart değişimi yapıldıysa ve bu işlemden sonra bu uyarı kodu ekranda belirdiyse servis ayarlarının yapılması gerekmektedir. F yetmiş iki arıza kodu. Atmotec kombinin kalorifer tesisatındaki suyun hem gidiş hem de dönüşünü ölçerek doğru, doğru olup olmadığının kontrolü yapan sensöründe arıza meydana gelmiş demektir ve parçanın değişimi gerekmektedir. F yetmiş üç arıza kodu. Atmotec kombide basınç sensörü arızalı olduğunda bu uyarı kodu belirir. Kısacası basınç sensörü arızalıdır ya da kabloları kısa devre yapmıştır. F yetmiş beş arıza kodu. Basınç sensörü meydana gelen farkı algılamıyor ise kombi ekranında bu uyarı kodu belirmektedir. F yetmiş yedi arıza kodu. Yoğuşma suyu pompa sorunu yaşadığında Atmotec kombide F yetmiş yedi uyarısı bulunmaktadır. Ecotec F sıfır sıfır arıza kodu. Ecotec kombide F sıfır sıfır arızası varsa petek tesisatına gönderdiği suyu ölçen, ölçme görevinde olan sensörde sorun olduğunu belirtir. N T C sensörde arıza olabilir. Bunun yanı sıra kablolarında ya da bağlantılarında kopukluk söz konusu olabilir. F sıfır bir arıza kodu. Ecotec kombinin petek tesisatına yolladığı dönüş suyunu ölçme görevinde olan N T C sensörünün bağlantısında sorun var. Bu durumda lütfen servisle irtibata geçiniz.